Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımız Hadid suresinde buyuruyor ki: İğlemu ennemel hayatü'd dünya lagibun ve lehvun ve zinetun tefahurun beynekum ve tekâthurun fil emvali vel evlad ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir oyalanma, bir süs. Kendi aranızda mal yarıştırma, evlat yarıştırma, çokluk yarıştırma. Bunlardan ibarettir. Boş bir hayat. Ahirete göre çok boş bir hayattır. Ayet-i kerimenin devamında Rabbimiz buyuruyor ki, dünya hayatı aldatıcı gururdan başka bir şey değildir. Böyle bir dünyada imtihan oluyoruz. Ahirete nispetle dünyanın durumunu şuna benzetmiş alimler. Bir okyanusun kenarındasın, elini suya batırdın. Şöyle kaldırdığın zaman biraz elimizde su kalır mı? Evet, biraz su kalır. İşte bunlar dünya nimetleri, okyanus ise ahiret nimetleridir. Böyle tarif etmişler. İkisi arasındaki kıyası yapalım. Dünyada bize ne verilirse verilsin, dünyanın tamamı bize verilse ahiretin bir bahçesi bile etmez. Çünkü orada ebedi nimet vardır, burada geçici nimet vardır. Dünyanın tamamı altından olsa bize verseler yine geçicidir. Ama ahirette ebedilik vardır. Ve dünyada verilenlere kıyasla çok daha büyük nimetler vardır. Ve innet dârel ahirete lehiyel hayvan buyuruyor Allah'ımız. Lev kânû ya'lemun. Şüphesiz ki gerçek hayat ahiret hayatıdır. Keşke bilmiş olsanız, anlamış olsanız. Böyle bir dünyada imtihan oluyoruz aziz kardeşler. Allah bizi bu dünyada bir imtihandan geçiriyor. Görelim bakalım haliniz ne olacak kullarım. Bakalım bu imtihanı geçebilecek misiniz, kazanabilecek misiniz diyerek bizi bir imtihana tabi tutmuş. Ve dünyaya aldanmamız gerektiğini, aldanmanın çok büyük zarar ve ziyan açacağını bize bildirmiş. İşte biz böyle bir dünyada imtihan oluyoruz ve bu dünyadan geçiyoruz. Sadece bir misafiriz. Bunun bilincinde olarak yaşamamız icap ediyor.